Yağmur mevsimleri başladı. Ee, İzmir'de o geçtiğimiz yıllarda yaşanan sel e, görüntülerine mahal vermemek için İZSU ekipleri de e, İzmir'in tüm ilçelerinde aşağı yukarı eş zamanlı çalışıyorlar efendim. Menderes'te de e, İZSU Genel Müdürlüğü ekipleri on dört mahalledeki sel riskini yaptığı çalışmalarla, altyapı güçlendirme çalışmalarıyla e, ortadan kaldırmış efendim. Bir çalışmada Urla'da yapılıyor. Yağmur suyu harekatı var İZSU'dan efendim. Ee, ekipler hayata geçirdiği yağmur suyu iletim hattı projesi ile Urla'da şiddetli yağışların ilçede yaşamı olumsuz etkilemesinin önüne geçiyor efendim. Geçtiğimiz yıllarda yaşanan görüntüler umarım e, İZSU'nun bu kapsamlı çalışmasıyla bir daha yaşanmayacak.